Zirvede Türk Konseyi'nin adı Türk Devletleri Teşkilatı olarak değiştirilecek. Türk dünyasının 2040 vizyonu kabul edilecek. Zirve ayrıca Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda gerçekleştirilecek ilk uluslararası toplantı olma özelliğini taşıyacak.
İşğalçı qüvvələrin Azərbaycan torpaqlarından
Türk dünyasının liderleri İstanbul'da bir araya gelecek. Küresel diplomaside dengeleri değiştirecek önemli kararlar masada olacak.
Aile Meclisimizin ismini Türk Devletleri Teşkilatı olarak değiştiriyoruz. Bunun vakti çoktan gelmişti.
Türk Konseyi Devlet Başkanları 8. Zirvesi öncesi bakanlar toplantısı yapıldı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu isim değişikliğinin neler getireceğini anlattı.
Türk Dünyası 2040 vizyonunu kabul edeceğiz yarın. Nasıl ki köklerimiz ortaksa, geleceğe dönük vizyonumuzun da ortak olması gerekiyor.
8. kez gerçekleştirilecek zirveye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlık edecek. Zirve alınacak kararların yanı sıra düzenleneceği yer bakımından da dikkat çekici.
Dev zirve için belirlenen yer Demokrasi ve Özgürlükler Adası oldu. Restorasyonun ardından yenilenen yüzüyle açılan adada Türk Konseyi 8. zirvesi gerçekleştirilecek. Böylece Demokrasi ve Özgürlükler Adası tarihinde ilk kez uluslararası bir zirveye tanıklık edecek.
Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan Cumhurbaşkanlarının yanı sıra Macaristan Başbakanı da toplantıda yerini alacak. Türkmenistan da teşkilata gözlemci üye olarak kabul edilecek.